Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda takım arkadaşımın eski bir esporcu olduğunu iddia ettiğini duyacaksınız. Ama açıkçası ben pek inanmadım. Videoyu sonuna kadar izleyip sizin ne düşündüğünüzü de yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Geliyorlar B'ye. Mid'de ses duydum.
Double door. Bunu ışınlandı.
<gasps> Arkadan vurabilirdim. Çok kötü atmışsın o. Lan!
Bir düşman kaldı.
<laughs> Güzel aldı, güzel aldı. Şerif var mı yerde bakalım. Aa, var.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
F F açacağız gençler, rahat olana değiş. A var.
Bariyer.
Ben üste çıkacaktım.
Düşman yerde.
Ya! Ne ara kırdın sen burayı?
A'da düştü.
Pingim var ya.
Cypher, A F K.
Spike yerleştirildi.
Takımda bir tek ben çekmişim. Ne kadar güzel. Tur kazanıyoruz, çeken yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse ben Şerif oynarım ya. Cypher report. Aha geldi.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Avladı yetimleri.
A F K olmayıp oynasaydı kazanmıştık bu roundu da. Niye çekmediniz ki ilk bu el?
Av vakti
Round.
Pardon hanım abla.
geldi Reyna.
Arkada bir işim vardı da onu hallettim. Sen rahat ol. Bu el bizde.
Hanım abla. Hanım ablayım.
Abi biri yardım etsin.
Ha, ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gelin Ekomid'den rushlayalım.
Olur.
Omen pencereyi smoklar mısın? Omen mikrofon var mı?
Var var. Hastayım.
Geçmiş olsun dostum.
Eyvallah.
Gittin mi doktora?
Gittim.
Güzel.
Dolduruyorum.
Onun silahını kim alsın? Ben alayım.
A'ya koşuyorlar.
Adamlar A'ya gidiyor. İki tane entry'leri de B'de bekliyor.
Spike yerleştirildi.
Mid'de. Karşısı değişik oynuyor. Biz kazanırız ya.
Bir düşman kaldı.
Hazır. Bakalım herkes nerede?
Site'da.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Enti. Şimdi çekiyoruz. Yine iyi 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 aldık. E koyduk.
Kanka B var.
Şu orb duruyorsa alayım.
Oyna A S olabilirler.
A A. Short geldi.
Son otuz saniye.
Eşe sadece alırız ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Çok iyi.
Tetik disiplini şekli hesabı.
<laughs> Benim orada sessizce durmam bile onlar için tehdit oldu.
Ben bu jetin amına koyayım. Gelene kadar.
Beni aradılar ya.
Size lazım mıydı?
İnsanlar çok terbiyesiz ya.
Boş yapma. Kaldı o.
İnsanlar baya bak bak bak.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Ben de ağzımı açmadım ya.
İnan ama neye dua ettin ben her gece yine ay.
Drop at lan.
Ay.
Özür dile.
O drop'u bana atıyor mu atmıyor mu?
Yani Cypher A.
Yavşak Paris.
Cypher C'yi alıyor.
Atmıyorum ama.
Double'ları alıyor.
At şu drop'u.
B'yi direkt kapatıp A'ya gideceğim bu sefer. Çünkü A hızlı gibi hissettim. Bakalım doğru mu hissetmişim? Yoksa yanlış mı?
Duvar kuruldu.
A. Hızlı smoke lazım.
Koşuyorum.
Heaven.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Heaven da bak. Girdi girdi.
Adam bu kutunun üstüne perde atmış. Kafayı yeriz.
Güzel güzel.
C'de kalayım mı?
B'ye girebilir, buz kırıldı. Ay.
Spike yerleştirildi.
Omunun attığı smoke'a bak. Bayılacağım. Tansiyonum düştü. Ben smoke salmayacağım ya. Vallahi bak takımdakiler böyle smoke atınca, böyle smoke böyle kötü atınca, geç atınca falan tilt oluyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moralim bozuluyor.
Bir düşman kaldı.
Bir şeyler oluyor bana.
Kafes tetiklendi.
Smoke salmamam lazım. Ben hep smoke oynayacağım. Omen smoke'ları dip atar mısın?
Rakip kendinde görünüyor.
Atarım.
Mid'den mi rushlayalım?
Rushlayalım. İyi düşürmüştük. Bizden sürekli birileri düşüyor.
Gelir ya lavuk şimdi.
Gelir o, gelir gelir.
Des atıyor.
Av başladı.
Kuruyor C'ye.
Evet,
Bunun niye silahı yok?
Spike yerleştirildi.
Düşman silindi.
Long var biri.
Burada.
Yeşildeydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Bu da A F K. Reportlayalım.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanalım.
Geldim kardeşim hesaptaydı da.
Evet bakıyor. Helal helal. Helal.
Teşekkür ederim.
Sana değil sayfa dedim.
Teşekkür ederim.
Ben ben oynuyordum yan bilgisayarda touchpad'den.
Hmm.
Spike imha edildi.
İzninizle ben bu jetin görebilir miyim? Pardon Sage, kusura bakma ya.
Hiçbir şey
Çok çok hak etti yani.
Niye kızın yanında küfür ediyorsun ki şimdi?
Niye sen kız değil misin?
Çok, çok gergin.
Senin yanında da ediyor.
<laughs>
Ya o benim arkadaşım ya. O yüzden öyle söyledim.
Beni çok zorbalıyorlar Sage ya.
Benim arkadaşım değil.
Seni de koyarım he.
<laughs>
Girdi A'ya.
üç A üç A üç A.
Spike yerleştirildi.
Aa, kaldırabilirim.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
İşte. Sat sat sat
Yerden buldum.
Ee, Cypher senin duon kimdi?
sat bak sat. Tamam sat onu.
Eyvallah.
Cypher duon kim?
Biri Omen.
İki tane, iki tane.
Kimler?
Sanırım biri Omen.
Kimler?
Yok lan ben tekim.
Omen'la Reyna ya büyük ihtimalle.
Jett'le Reyna.
Ben tanımıyorum kimseyi.
Jett'le Reyna, Cypher'la.
Ben, ben bunlarla doğru değilim. Yalan atıyorlar.
Neden? Gelmek ister misin?
Yok. Sordum sadece.
Spike şurada düştü.
Omen'ın ultisi var, ayrılmayın sadece.
A'ya gidecek bunlar ya.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Omen A'ya sızıp ulti atmayacağım mı yani? Base'e baksana Omen.
Salgın var, dikkat edelim. Ben de yeni hastalıktan uyandım ya.
Evet, ben de hastayım. Ben bir aydır hastayım ya, geçmiyor.
Bir düşman kaldı.
Sage, ben can alabilir miyim sen?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ama sizin M V P'ler geçici olarak sizde, haberiniz olsun.
Teçhizat lazım.
Sizin ranklar ne? Peak.
Bunların immo ya.
İmmo.
Evet.
Diamond iki.
Bunlar immo olamaz. Seni kandırmışlar. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi immo. Yemin ediyorum immo. Hesaplarını biliyorum.
Allah belamı versin eski sporcu ve Radiant'ın da.
İnanmam.
Bir dakika bir. Sana Radiant olduğumun S S'lerini atıp eski altyapı şeylerini atarsam inanır mısın peki?
Bir sus bir sus bir ya.
Spike yerleştirildi.
Main hesabımı atsam eklesen. Oradan bir sesine sesliye girsem.
Ya senin olduğunu nereden bileyim ki, bana ne?
Kanka bir tanesi geride.
Kafes tetiklendi.
Atacak arkadaşının S S'lerini. Eski Radiant böyle da e, <laughs> on iki vuruyor. Abi bak.
Haklısın, benim olduğumu bilemezsin de.
Oyun oyuna ara vermiş olabilir.
Yani yorumsuz.
Aim'i birazcık şey yapmış olabilir ama oyun bilgisi
Şu an sadece
Taraf
değişmez.
inanılmaz kötü oynuyorum.
değiştiriliyor.
Map mi değişecek?
Zaten bir ölünce izlersin yani crosshair çalışmasından sonra.
Yani map kontrolü, oyun bilgisi değişmez, anladınız mı? Bunların kilinden dolayı değil, oyun bilgisinden yaptıkları hareketlerden bence immo değiller.
Gay gay konuşuyor ya. Vallahi yani anlamadım. Kill al kardeşim diyor. Diyor ki kill al. dokuz kill immo mu olur diyor. Aşağılıyor seni.
Hayır, hadi bir oyunu yönet de görelim immo bilgisi. Kill almak, aynen, kol ver aynen.
I G L mi alayım şu an, kol vereyim.
Immo'da nasıl kol veriyordun, oynuyordun?
Tamam, Omen'ımız şuraya bir tane smoke düşsün. Efendim?
Immo'daki gibi oynat bakalım bize.
Immo'daki bir oynatabilmem için bir tane şuraya bir tane smoke, double'lara ok lazım.
Nereye smoke?
Tamam, yapalım.
Sonra C split oyunu bitirmemiz lazım da okumuz yok amına koyayım.
Oku kim atacak?
İşte okumuz yok. Onu diyorum ya.
Double door var. Vurdum o zaman.
O zaman bir smoke şuraya.
Yok ki bitti.
Sağda sağda sağda.
Dolduruyorum.
Lan gel bıçaklayacaktım. Ben de vurmadım. <laughs> Bıçak atacağız diye.
<laughs>
Peki size bir soru.
Bu bana lazım.
Tabii ki.
Çok iyi oynayıp böyle hayvan gibi elli vurdunuz kaybetmek mi, yoksa çok kötü oynayıp kazanmak mı?
Kazanmak.
Yemin ederim çok kötü oynayıp kazanmak ya.
Tamam.
Ya ben iyi oynayıp
Arkadaşım mesela geçen main hesapta kırk
Tamam bak, immo kafası olabilir
kaybetmeyi tercih ederim.
iki vurdu.
bu, doğru.
on iki on dört kaybetti. Kötü bir durum yani.
Çünkü rank kasan adam kötü oynasa da
İnanılmaz kötü.
Bin köpekleri.
kazanmayı ister. Ve takıma yardımcı olur az bir şey.
Mesela ama bu Arraz'a da bu Marshall'da bana bir tane atıyor ya. Çok komik.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü. Spike bende.
Double
Hızlı bittiği için şu. Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Bak mesela.
Biraz alındılar, kusura bakma, alınganlar bu aralar.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Neden?
Teçhizat lazım.
İmmo böyle mi oynar dedin ya, biraz alındılar. İmmo'yu bile hakaret
Ha, İmmo egosu zedelendi. Öyle deyince.
Ee, şey. E,
Yüksek elo egosu diye bir şey var.
Evet var, o gerçekten var.
O, o gerçekten var ya.
maalesef, O maalesef ki var ya.
Laf anlatılmıyor yüksek elodakilere.
Evet,
Bak Reyna
Ben tilt oldum. Ben bir drop alabilirim. Şu Ali'ye söylesene drop atsın bana.
<laughs>
Bak mesela.
Yakın. Burada şoktu.
Spike A'da düştü.
Gösterecek bunlar. Bekleyelim biraz.
Orada.
Cypher B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın el aldın. Güveniyorum sana.
Olmuyor artık.
Çok fazla güveniyorsun.
Ölsene artık. yüz yirmi vurdum.
Biri gitti. Görüş kısıtlanıyor. Ah. Cypher silindi. Duvar kuruldu. Ultim hazır.
Ha, Heaven'dalar.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Teçhizat lazım.
Ultim var. Bir yere pikleyin, kaldırayım. Ölürseniz. Bu ne anlatıyor ya?
Şerif'in de an anomali olan kimdi?
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Tamam.
Bakın şimdi.
Smoke'tan ölmekten bıktım ama.
Aa!
Kanka yüz dört vurdum Reyna'ya.
Rapor.
Smoke içi var bir tane daha.
Revive atma ya bu round istersen.
Bence de atma bu arada.
Silahımız yok zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Spike C'de düştü.
Spike C'de düştü. Ente ente. Bak A'yı oynayalım. Tam girerken Omun da şöyle kör atar. Gireriz. elli beş.
Spike A'da düştü.
Short var.
Yok.
Short'ta hala.
Oğlum keşke geri kaçmak için tip atmasam ben. Yanına geliyorum.
Jett short.
Gelemiyor gelemiyor. Tipin var lan, tipine geç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, Heaven gördü.
Spike A'da düştü.
Revive alır mısın beni? Rankta vardı bir tane.
Çıkar mısın? Alo.
Kaldır kaldır daha. A gelsene oğlum.
Gel A boş, A gel. City'ye smoke lazım. City'ye smoke.
O Fade sürekli Heaven.
Heaven'a çıkıyor.
Biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben one H P nice, elinize sağlık.
Yeterince iyi değiller.
Aa.
Spike A'da düştü.
Jett geldi yakın ya. B'deydi.
Bir düşman kaldı.
Öldü Jett. Omun A F K mı acaba? Yok değil. Bir ara A F K kalmıştı ya. Helal.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Yavaş oynayalım. Yavaş ol.
Oo, dört kişinin parası yok.
Nereye kursam?
Paraları yok, koşalım bitirelim ya.
Spike'ı düşürdüm. Spike'ı aldım.
Çekilin yolumdan.
Olay short'ta.
Bekle. Gel.
Spike'ı bana ver.
Senin Spike
Ultim geliyor.
Spike'ı düşürdüm.
bende.
C'ye gidelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, orb yokmuş ki.
Son otuz saniye.
Düşman silindi.
Bir tane daha var midde.
Ultim hazır.
Neyse kaldırmayayım.
Reyna da mid.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Bence oradan kaldırmak zorunda değilsin. Short'a gitsene.
Short'tan kaldırırız. Da geçti.
Geçti ya, süre yok diye koştum.
Son on
Tamam
Aldın aldın.
saniye.
tamam, sorun değil.
Aldın.
Bariyer kuruldu.
Kurdum.
Kuramadım. Ah kurdum.
Spike yerinde.
Tam saniyesinde. Aa duydum.
Tam bitti B'den.
Görevin daha bitmedi.
Welcome bitches.
Ah.
Bu ne kanka, silah yok bende, ona göre oyna.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Tek tabanca.
Cici.
<laughs> Eline sağlık.
Eline
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
sağlık.
Eline sağlık Sage.
Düşmandan fazlası.
Senin de,
Kendine iyi bak.
Eline sağlık aman dostum.
sen de kendine iyi bak.
Allah'a emanetsin, dikkat et.
Eyvallah.
Cici. Oo çok korkunçtu. Tam tam var ya kaç salisede kurdum. Saliseyle kurdum.